Several Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe Illustrator'dan çalışma yüzeyi aracından bahsedeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Çalışma yüzeyi aracımızın kısa yolu Shift O. Tuval üzerinde çalışma yüzeyi oluşturma ve ayarlama yarıyor. Şöyle tıklayalım. Gördüğünüz gibi çalışma yüzeyimiz bu. Ve bu şekilde buradan istediğimiz gibi yapabiliriz arkadaşlar. Evet, bu şekilde sola sağa, sola sola, sağa sola, yukarı aşağı şekilde hareket ettirebiliriz. Evet, bu videomuz bu kadardı. Several Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.